Evet. Today we talk about Assalamu alaikum. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Today we talk about Jon Jones and Tom Aspinall. Evet, şimdi arkadaşlar bu olay çok uzadı. Bu konu hakkında çok insan konuştu. Gerçek bir kafes dövüşçüsü olarak size bu konu hakkındaki bütün bildiklerimi aktarayım istiyorum. Çünkü birçok insan konunun ayrıntılarını kaçırıyor. Jon Jones'la Tom Aspinall dövüşü. Zaten Jon Jones'u hepiniz biliyorsunuz. Hafif ağır siklet, light heavyweight efsanesi. Yılların light heavyweight dövüşçüsü. Siklette ezmediği efsane, yenmediği adam kalmayan bir psikopat. Çok harika, Allah'ın izniyle gerçekten çok yetenekli bir adam. Sadece kalbiyle, imanıyla, ruhuyla değil, tekniğiyle de dövüşen bir adam. Zeki de bir adam. Aptal değil, kesinlikle değil. Böyle bir adam. Ve aynı zamanda Jon Jones'un bazıları doğuştan psikopat olduğunu ya da sosyopat olduğunu da söyler. Jones arkadaşlar böyle bir adam sonuç olarak. Jones'un anatomik yapısını incelediğimizde bacakları çok ince, normal bir hafif ağır sikleti geçtim, bir orta sikletten bile daha ince bacaklar var ve bu şaka değil. Ve hiçbir şekilde bacakları anatomik olarak dolmuyor. Yani şu gördüğünüz şu kaval kemiği görüyor musunuz ne kadar kalın kas. Ya bu adamın yani şöyle bunun yarısı kadar vardı ya da yoktur benimkinin. Şaka değil bu. Ama bu adama nedense tabi bunları da sonradan söyleyeceğim ama bu adamın bacakları bu kadar ince, kas yapısı da üst vücut yapısı da tam bir dövüşçü yapısı. Geniş, hafif kaslı, hafif atletik ama güçlü kaslar tabii ki de. Jones'un yapısı bu şekilde. bir doksan üç boyunda. Light heavyweight'te biliyorsunuz doksan üç kilo tartı vermek zorundasınız. Eksi doksan üç. Ondan sonra kilo kestiyseniz artık dövüş gecesi yüz mü olursunuz, doksan yedi mi olursunuz, yüz beş mi, yüz üç mü olursunuz? Bu tamamen sizin anatomik yapınızla alakalı. Bir tarafta da Tom Aspinall var. Tom Aspinall gençliğinden beri aslında çok yükselmeden önce de takip ettiğim bir adamdı. Gençliğinde de fark etmiştim onun. Bu, bu adamın sıyrılacağını düşünmüştüm gerçekten de. Bu, bugünlerde, bu yıllarda gerçekten adından çokça bahsettiren, sıyrılmış bir kimse. Tom arkadaşlar bir doksan beş boylarında, bir doksan üç ya da bir doksan beş, yaklaşık off sezonda yüz yirmi beş kiloya kadar çıkabilen bir adam.
Tom gerçekten ağır. Tabii ki de ağır sikletin de bir eksi kural var. Çünkü öyle olsa yüz otuz, yüz elli iki, yüz kırk kilo adamlar da var. Bunlar da siklete alınırdı. Eksi yüz yirmi yapmak zorundasınız arkadaşlar. Yani yüz yirmi kilodan az olmak zorundasınız ağır siklet için. Şimdi Tom'un anatomisine bakarsak güçlü kalın bacaklar, güçlü kalın bir kalça, üst beden iri, hafif kaslı, yani çok aşırı da kaslı değil ama kaslı, yani boş diyemeyiz. Ama çok aşırı bir kas kütlesi var mı? Yok. Güçle, gücünden bahsedersek Tom Aspinall ağırlık antrenmanını attığı zaman görüyorduk. Ne yapıyordu? Mesela altmış altmış kilo dumbbell press yapıyordu yattığı yerde. İşte vesaire kilolar basıyordu. Şimdi güçlerini de kıyaslayacağız. Bu konuyu size iyice açıklayacağım ki detaylarını göresiniz. Ve lakin Tom da arkadaşlar Jones'tan artı olarak, yani fiziksel olarak birkaç santim daha uzun olduğunu söyleyebiliriz ve aynı zamanda bacakları çok güçlü. Çok patlayıcı bacakları var. Yani bir welter siklet gibi hareket ediyor. Bu şaka değil. E, kondisyonu ona göre yerde çok iyi. Ayakta punch power var. Yani yumruk gücü var. Hızı var. Tekniği var. Yerde güreşi belki Jon Jones kadar iyi değildir ama Jiu-Jitsu'da siyah kuşak, kesinlikle harika bir Jiu-Jitsu'ya sahip. Babası çünkü yanlış hatırlamıyorsam onu eğiten babası da Jiu-Jitsu hocası. Buradan gelen bir Jiu-Jitsu'su var. Gerçekten çok tehlikeli bir adam. Güreşte çok güçlü çünkü Sergey Spivak gibi bir güreşçiyle de dövüşüp onu yenmeyi başardı. Tabii farklı bir şekilde yendi. Farklı bir metotla ama Tom Aspinall'in çok hızlı, kondisyonlu ve güçlü bir dövüşçü olduğunu söyleyebiliriz. Jon Jones keza aynı şekilde ayakta çok tehlikeli bir dövüşçü. Güreşi zaten anlatmaya <laughs> yani gerek var mı bilmiyorum. Müthiş bir güreşçi. Jiu-Jitsu'su da keza harika. Çünkü çok uzun zamandır biliyoruz ki Gordon Ryan gibi bir Jiu-Jitsu efsanesiyle çalışıyor. Gelelim konumuza. Arkadaşlar Jon Jones'la Tom Aspinall arasında birçoğunuz Jones korkuyor, Tom işte onu yenecek, şeyinin bozulmasından korkuyor falan. Bu konulara iyice bir açıklama getireyim istedim. Çünkü iyi dinleyin beni. Kendim de bir ağır siklet dövüşçüsü olarak hafif ağır siklet, ağır siklet yani değişiyor tabii. Profesyonelde daha farklı ama şu anda ben de benzer kategorilerde dövüştüğüm için birçok e, ayrıntı insanların gözünden kaçıyor. Bunları size açıklamak istiyorum.
Şimdi ilk olarak dövüşün olup olmayacağını değil de şöyle açıklayayım. İlk olarak bu iki adamı kıyaslarsak, ama prime time'larını kıyaslamak istiyorum. Çünkü Jones otuz yedi yaşına geldi. Tom daha genç. Erkeklerin prime yaşı kaçtır? yirmi sekiz ile otuz üç arasıdır arkadaşlar. Yani Allah'ın izniyle bir erkeğin prime yaşı yirmi sekiz ile otuz üç arasıdır arkadaşlar. Bu yaş aralığında siz en güçlü, en sağlıklı ve en dinç, en tecrübeli aslında yerde olmuş olursunuz. otuz beşten sonrası yavaş yavaş çökmeye doğru gidersiniz. Şimdi Jones tabi uzun yıllar hafif ağır sikleti domine etti. Karşısında hiçbir zaman kendisi gibi sıkı çalışan veya yetenekli bir adam yoktu. Bazı detaylı maçları var. İnsanların yenildiğini kabul ettiği, işte Reyes maçı gibi ya da çok darbe aldığı işte Gustafsson maçı gibi. İşte böyle bazı tartışmalı maçlar da var ama sonuç olarak Jones yıllar boyunca hafif ağır siklet gibi bir siklette en zirvede kalmayı başardı. Ve bu kolay değil. İnsanlar için hani bir sikleti söylemek çok kolay olabilir. Hafif ağır siklet. Hafif ağır siklet M M A'nin en tehlikeli sikletidir bana göre. Bunu açık ve net bir şekilde söylüyorum. Diyeceksiniz ki neden? Nedeni çok basit. Hepiniz bunu biliyorsunuz. Hız, güç, çeviklik, tecrübe, bunların hepsinin birleştiği bir siklet hafif ağır siklet. Yani tecrübe pek hani söyleyemeyiz ama hani güç, kondisyon, çeviklik ve her şey. Bunların, bu üç tehlikeli şeyin bulunduğu bir siklet bana söyler misiniz hafif ağır sikletten başka söyleyemezsiniz. Gerçekten işte bu yüzden hafif ağır siklet M M A'nin en tehlikeli sikletlerinden bir tanesidir. Hatta en tehlikelisidir. Yani ağır siklet en tehlikelisidir derler. Evet, doğru. Güç daha fazladır belki ağır siklette ama kondisyon azdır. Ama hız azdır. Ama hafif ağır siklette hız da kondisyon da var birçok sporcuda ve güç de var. İşte bu olayı daha tehlikeli yapıyor. Demek istediğimi anlayın. Jon Jones böyle tehlikeli bir sikleti yıllar boyunca domine etmiş bir adam. Bu da onun ne kadar yetenekli bir katil olduğunu anlatmanıza yani Allah'ın izniyle çok büyük bir kanıt arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Yani uzun yıllar hafif ağır siklette kalmak kolay değil. Size şunu garanti edebilirim ki ağır siklette birçok kişiyi yenen kişi, dayak yemeyen insanlar hafif ağır siklete indikleri zaman dayak yiyeceklerine emin olabilirsiniz birçoğunun. Çünkü hafif ağır siklet ağır siklet gibi değil. Hız da devrede, güç de devrede, çeviklik de devrede, kondisyon da devrede. Her alanda çok iyi olmalısınız. Çok belalı bir siklet. Hafif ağır siklet dövüşçülerinin karnelerine bakın. Mutlaka Dövdükleri sporcu onların yendiği bir adama yenilmiştir. Yenildikleri bir sporcu gidip başkasını, çok üst bir adamı yenmiştir. Karneleri birbirlerinde hep böyle sıralıdırlar. O onu yenmiş, bu buna yenilmiş, bunu yenen ona yenilmiş, bunu kaybeden onu yenmiş. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Bu yüzden bu da size bunun ne kadar tehlikeli bir siklet olduğunu anlatıyordur umarım. Jones bu yüzden çok efsane bir adam. Ama kendi her zaman her hafif ağır sikletin düşüncesinde her zaman bir gün ağır siklet kemerini de alma düşüncesi vardır. Bir, birçoğunda vardır. Neden? Çünkü çok daha havalı ama bana sorarsanız hafif ağır siklet kemeri daha havalı aslında. Yani çünkü çok daha zor bir siklet bana göre ama tabii ki de ağır siklet kemeri, yani the baddest man on the planet, bu bambaşka bir şey. Jones da muhakkak bu hayallerini kurdu ve üç sene sonra karşımıza Ciryl Gane maçıyla çıktı. Ama Jon Jones bu arada ne yaptı? Kilo almaya çalıştı, büyümeye çalıştı, güçlenmeye çalıştı. Güçle birlikte aynı zamanda kondisyonlu da yapmaya çalıştı. Çünkü yüz kilodaki kondisyonunuz ve gücünüzle yüz on kilodaki kondisyonunuz ve gücünüz aynı değil. Gücünüz artıyor ama nefesiniz azalıyor. Kondisyonunuz gidiyor. İşte hızınız azalıyor. Aynı boku yüz on kiloda yapmak, yüz kiloda ve yüz on kiloda yapmak arasında dağlar kadar fark var. yüz kilo ile yüz beş kilo, sadece beş kilo da bile ne kadar fark var? Bunu sadece profesyonel dövüşçüler anlayabilir benim. Yani bunu belki normal insanlar küçümseyecektir. Ya beş kilodan ne olur ki falan. Öyle değil işte arkadaşlar. Korkunç bir fark var arada. Aynı boku yüz kiloda ve yüz beş kiloda yapmak arasında dağlar var. Öyle söyleyeyim size. yüz onu saymıyorum bile. O yüzden üç sene bekledi bu adam. Ama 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 Jon Jones doğal bir ağır siklet değil. Ben bunu söylüyorum. İnsanlara söylüyorum. Size de söylüyorum. Jon Jones doğal bir ağır siklet değil. Neden? Diyeceksiniz ki neden? Şu yüzden. Bir, anatomisi el vermiyor. Neden? Bacaklar çok ince. Evet, çok güçlü lifting yapıyor. Çok güçlü, çok ağır kilo deadlift girebiliyor. Çok ağır kilolar bacak girebiliyor. Ve ama buna rağmen anatomik olarak bacakları çok zayıf. Bugüne kadar bunu hep söylemişimdir. Jon Jones'a kimse calf kick atamadı sağlam bir şekilde. Sağlam bir şekilde onu vuramadı. Sürekli dövüşçüleri mesafede tutup onları indirmesini bildi. Eğer bir kişi sağlam bir şekilde Jon Jones'a iç calf kick veya dış calf kick atabilseydi en az üç veya beş tane sert, Jon Jones'un bacağının bayağı hırpalandığını belki görebilirdik.
Bir zayıflığı bu. Ama bazı insanların kas dokuları çok sıkıdır. Jon Jones da bu insanlardan bir tanesi. Dışarıdan bakarsınız ona hiç kaslı bir insan gibi gözükmez, çok heybetli değildir. Ama gider çok kaslı, şişik bir adamın basamadığı ağırlıkları basar. Bu gerçek arkadaşlar, bu var. Bazı insanların kas dokuları daha sıkı. Siz onları güçsüz veya kassız zannedebilirsiniz ama öyle değiller. Çok güçlüler. Jon Jones da böyle bir adam. Ve lakin burada şimdi detaylara geliyorum. Jon Jones Ciryl Gane maçında açıkladığı kilosu, yani tartı kilosu gördüğünüz, hepiniz görmüşsünüz. iki yüz kırk sekiz L B ya da iki yüz kırk beş L B'siydi. Yani bu da aşağı yukarı yüz on bir kiloya denk geliyor. yüz on, yüz on bir kilo. Yani Jon Jones'un çıktığı ağır siklet kilosu yüz on yüz on bir kilo. Yani ve bu onun acaba pik kilosu muydu? Acaba yüz on beşe çıktı da maç zamanı ağır sikletler genelde böyle yapar. Maç zamanı üç dört kilo düşerler. üç dört beş kilo bu ağır siklet taktiğidir. üç dört kilo beş kilo düşerler. Neden? Düşmek zorunda oldukları için değil ama mevcut durumundan bir tık daha hafif, seri ve rahatlatır, rahatlatır vücudu bu. Bu yüzden bir tık daha bazen düşebiliyorlar. Jon Jones'un off sezon kilosu maksimum belki yüz on beşi görmüştür, bilemiyorum. Ama gelelim Tom Aspinall'e. Bir Tom Aspinall değil. Bir Tom Aspinall tam bir doğal ağır siklet. Hem kafa yapısı hem boyun yapısı Jon Jones'tan çok daha kalın, çok daha enseli bir adam. Aynı zamanda çok daha hızlı, çok daha güçlü belki. Güçlerini, güçleri hemen hemen aynı olabilir, lifting güçleri, ağırlık kaldırma, ama tabii ki de güreş gücü bunlar bambaşka şey. Grappling gücü bunlar bambaşka şey. Sadece Tom'un da en az, yani belki bilmiyorum güçleri çok denk olabilir ama hemen hemen denk olsalar bile Tom Aspinall'in çok daha ağır kilolarda antrenman yapıp ağır siklete maça çok daha ağır kilolardan düştüğü için çok daha büyük bir te- güç tecrübesi farkı olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yüz yirmi beş kilodan belki yüz yirmi altı kilodan eksi yüz on dokuza yüz on yediye artık kaç kiloysa inen bir adam yüz on kilo dövüşen bir adamla bir değil. Arada on kilo bile olsa, beş kilo bile olsa bu çok fark ediyor. Bunu size söylemiştim. Bu yüzden Jon Jones'un aslına bakarsanız Tom Aspinall'le dövüşeceğine inanmıyorum. Çünkü Jon Jones salak değil, akıllı bir adam.
Dövüşleri belki ee, çok hani zorlu geçti. Gerçekten bazı hafif ağır siklette çok zorlu geçen dövüşleri oldu ama Jon Jones akıllı bir adam. Yani bu riski göze almayacaktır. E, mirasını tehlikeye atmayacaktır diye düşünüyorum. Bu maçın olacağına ben pek inanmıyorum. Stipe Miocic tam onun ayarında bir ağır siklet. Stipe Miocic de maçlara yüz altı yüz yedi kilo, maksimum yüz dokuz kilo çıkmış bir adam. Ağır siklet ama ağır sikletin hafif adamı gibi düşünün. Yani ağır sikletteki adamlar yüz on dokuz kilo, yüz on yedi kilo ama Stipe Miocic maça eski eski ağır siklet klasında giriyor. Yani yüz beş kilo, yüz yedi kilo, yüz dokuz kilo. Bu eski ağır sikletlerin çoğuna bakın arkadaşlar, şunu görürsünüz. Çoğu yüz beş, yüz yedi, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz kilo. Bu kilolarda maça çıkarlardı ağır sikletlerin çoğu. Hatta bazıları, hatta örnek vermek gerekirse Mirko Filipovic, Krokop var ya efsanelerden. O mesela yüz üç kilo çıkardı, yüz beş kilo çıkardı. O civarda yüz kilo, yüz bir kilo neyse artık. Ağır sikletlerin kilosu bu aralıktaydı. Hem daha seri olurdular hem daha nefesli olurdular. Ama yeni modern ağır sikletlere baktığımız zaman bunlar boy olarak çok uzun, ağırlık olarak da çok ağır adamlar. Yani gerçekten Türkiye'de bile şu anda böyle bir adam yetişmesi çok zor. Ya zor bir şey, gerçekten zor. Hani o kiloda olup da dövüşmek, kondisyonunuzu ayarlamak, gücünüzü ayarlamak, o kalıpta endamda adam bulmak, o kalıpta endamda adam bulup cesaretli olması vesaire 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 dağ gibi özellik. Bu yüzden çok kriterlere herkes uymuyor. Hani gerçekten çok zor. Bu yüzden arkadaşlar sıkıntı. Gelelim konumuza. Jon Jones daha geçen haftalarda şunu açıkladı. Dedi ki kaç dedi? iki yüz otuz beş L B'ye düşmüş. Yani bu ne demek? yüz altı kilo arkadaşlar. yüz altı buçuk kilo falan. Yani Stipe ile dövüşeceği ağırlık yüz beş ya da yüz altı kilo olacak büyük ihtimalle. Ve Stipe Miocic de tahminen yüz yedi yüz dokuz arası gelecektir. Birkaç kilo daha Stipe'nin ağır olacağını düşünüyorum. Ama gerçek bu. Yani ikisi de aslında Tom Aspinall'in klasında değil. Jon Jones Tom Aspinall'e bu imkanı vereceğini ben inanmıyorum. Jon Jones salak bir adam değil. Rakibi ondan daha genç. Kendinden önceki cahil şampiyonların belki yapacağı hataya, taraftarların kışkırtmasına geleceğini zannetmiyorum. Çünkü Allah'ın izniyle Jon Jones çok zeki bir adam. Çok imanlı, çok akıllı bir adam. Yani dediğim gibi sadece gücüyle dövüşen bir adam değil. Aynı zamanda beyniyle de dövüşen bir adam. Bu kolay bir şey değildir.
Demek istediklerim bunlar arkadaşlar. Özellikle şu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Hani Jon Jones gerçekten hafif ağır siklet için yaratılmış gibi. Yani ama ağır siklet konu olunca bu bambaşka bir dünya arkadaşlar. Düşünsenize, bir dövüşçü var doksan üç kilo tartı verir. yüz kilo maça çıkıyor ya da doksan yedi kilo. Bunlar hafif ağır sikletlerin tercihlerine göre değişir. yüz üç kilo çıkan var ama bir de maça yüz on dokuz kilo çıkan var. yüz on yedi kilo çıkan var seneler boyunca. Siz tabii ki de bu adamla bir değilsiniz. Aranızda neredeyse yirmi kilo var, on beş kilo var. Yani ya bir hafif ağır siklet de off sezonunda en az yüz yüz beş kilo gezer. Bu gerçektir. Ama konu ağır sikletle hafif ağır sikleti kıyaslamaya gelince arkadaşlar bu kolay değil. Hafif ağır sikletteki birinin ağır siklete çıkması için bana göre en az üç seneye ihtiyacı var. Kiloyu alabilirsiniz, kiloyu aldınız. Aynı kiloyu aynı antrenman sistemiyle tutmak zorundasınız. Beslenmek zorundasınız. Bunlar çok derin konular. Böyle basit zannediyor insanlar ama o kadar detay var ki işin içinde. Ya bunları size anlatsam beyniniz uçuklar. Ya dövüşçüler için dövüşmenin stresi bir yere kadar. Onun dışındaki stresleri size saysam var ya, her zaman aynı antrenmanları yapacaksın. Aynı formda olacaksın. O kiloda güçlü olacaksın. Kilonu korumak için çok fazla yemek yiyeceksin. Ya bunlar bambaşka bir dünya. Bu demek istediklerimi umarım anlıyorsunuzdur. Bu yüzden Allah'ın izniyle Jon Jones'un Tom Aspinall'le dövüşeceğine inanmıyorum. Ama velev ki gaza verdiler onu. Velev ki alfa yanı dedi ona ki lan çık dövüş, şunu da döv de öyle git. O zaman her şey olabilir. Knockout olabilir. Tom Aspinall'i eğer uzun roundlar tutabilirse finish'e getirebilir. Her şey olabilir. Ama şu anda avantajlı gör- görünen taraf tabii ki de Tom Aspinall. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani Jones Ciryl Gane maçına yüz on bir kilo çıktı. Ama şimdi iki yüz otuz beş L B'ye düştüğünü açıkladı. Yani Stipe Miocic maçına yaklaşık yüz altı kilo, yüz beş kilo çıkacak. E, Tom Aspinall yüz yirmi beş kilo off sezon gezen bir adam. Tahminlerimi söylüyorum size. Yani yüz on dokuza düşüyor maça çıkmak için. yüz on yediye düşüyor. Ya off sezonda tahminimce bu adam yüz yirmi beş kilo. Çok rahat bir şekilde söyleyebilirim size. Ve arada arkadaşlar, arada yirmi kilo var. İnanabiliyor musunuz ya? Bu kolay bir şey değil. Yani Jon Jones'un bünyesi çok kilo almak isteyen bir bünye değil. Ben buna inanıyorum. Bunu biliyorum. Ya da eski ağır siklet kafasından mı takılıyor artık bilemiyorum. Yani demek istediğim avantajlı taraf evet Tom Aspinall gözüküyor. Ama dediğim gibi bu dövüşün gerçekleşeceğine inanmıyorum. Neden? Çünkü Jones Yeni parlayan genç, evet parlak bir yıldız ama ona bu fırsatı vermek istemeyecektir ihtiyar kurt. Demek istediğimi anlıyor musunuz? Zeki bir adam. Ona bu efsane olma fırsatını vermeyecektir. Buna rağmen kendisi kimi seçti? Kendisi Stipe Miocic seçti. Niye? Çünkü miras için çok önemli bir dövüş. İşte yaşlanmış olabilir ama herkes ne diye hatırlayacak? Aa bak Stipe Miocic de yenmişti. O Stipe neydi? Stipe de Jon Jones kendi zamanlarında prime'ken Stipe de prime'dı. Yani her zaman ona gözünü dikmiştir mutlaka. Onu da yendiği zaman dünyanın ben gelmiş geçmiş en iyi ağır sikletlerinden birini de yendim diyebilecek karnesine. Yani karnesine bakan kişi aa bu boş değilmiş diyecek. Demek istediğimi anlayın arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Dövüşçü mirası açısından. Düşüncelerim tamamen bunlar. Detaylarıyla size kilolarla birlikte birçok detayı size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah bu videoların da devamı gelecek. M M A hakkında birçok video çekmeyi planlıyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Ah.